Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve alâ kıbeti lil muttaqin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin adede ma fi ilmillah. Salaten daimeten bi devam mülkillah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidi ya Resulallah. Huz biyedihi kad dakat hilete fil amma ba'd. Aziz ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun ki Şaban ayının nihayetine doğru yine bir cuma gecesinde pirimizin kurbunda böyle güzel bir meclisi Rabbim oluşturdu, halk etti. İnşallah zikirlerle, selatü selamlarla, tekbirlerle meclisimizi şenlendirip inşallah her birerlerimizi Cenab-ı Hak buradan afla yargıladığı kulların zümresine dahil eylesin. Malum olduğu üzere kardeşlerim, yazın nihayetine gelmiş bulunuyoruz ve okulların açılacak olmasıyla beraber efendim artık Anadolu'daki efendim köy hayatı, yayla hayatı, efendim istirahat efendim hayatı yavaş yavaş bitiyor. Efendim elhamdülillah e, geriye dönüş başlamış oluyor ve e, inşallah e, okulların açılmasıyla birlikte e, efendim bütün e, ihvanlarımız yavaş yavaş e, İstanbul'a gelmiş olacak. Dolayısıyla e, dergahımız da bundan sonraki zikirlerde umuyoruz ki daha çok dolacak. Ve yine dolayısıyla arabalarımızın e, zekatları olan derviş kardeşlerimizi de buraya getirme, götürme işleri de sizin ve arabası olan kardeşlerimizin başı üzerine olacak.
Bu manada e, zakir kardeşlerimiz bu dergaha gidip gelme noktasında sıkıntılı olan ihvanlarımız varsa bunları tespit etsinler. E, ve e, o dergahlar daha önceden çalışmalarımız vardı. Her dergahın bir minibüsü olsun diye gayret ediyorduk. O zaviyedeki kardeşlerimiz, görevli kardeşlerimizin boynunadır buraya gel- gelmek ve buranın trafiğini temin etmek. Dolayısıyla e, inşallah bu kardeşlerimiz böyle bir çalışma içine girsinler. Arabası olan kardeşlerimiz arabalarına zekatını versinler. Yani buraya gidecek gelecek kendi muhitindeki kardeşleri götürüp getirsinler. Efendim, e, arabası olmayan, e, araba sıkıntısı çeken dergahların zakirleri de efendim üç beş bin liraya bir minibüs veriyorlarmış yani. E, yani bu hattan düşen minibüsleri. Onları bir şekilde dergahına zilliyetlesinler. Bu gelme götürme işlerini de sağlasınlar. Benim bildiğim yedi sekiz tane böyle e, efendim e, zaviyede efendim şeyimiz de var. İbrahim Efendi bir açın şunu. Ondan sonra. Benim bildiğim böyle zaviyedeki efendim e, kardeşlerimizin yedi sekiz tane minibüsümüz olduğunu ben biliyorum. Diğer e, efendim e, gelemeyen, gelmek isteyip de gelemeyen kardeşlerimiz için de yine arabalar tutulabilir. Yani münferit çözümler, bölgesel çözümler üretilebilir. Dolayısıyla bu dergaha gelmek isteyip de e, gelemeyenin efendim e, mesuliyetle sorumluluğu evvel emirde bizim fakirin üzerinedir. Ondan sonra da halife ve zakir kardeşlerimizin üzerindedir. Dolayısıyla e, burada daha muhabbetli zikirler yapmak istiyorsak, aşk, feyiz ve muhabbetin daha üst noktalarına çıkmasını Cenab-ı Hak'tan diliyor isek, bu görevi güzel bir şekilde yapalım. Burası manevi bir sofra mesabesindedir ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Cenab-ı Hak Celle Celaluhu e, efendim bir sofranın üzerine ne kadar çok el gider gelirse o sofrayı o kadar çok sever buyurmuş. Bu da manevi bir sofradır. Burada ne kadar çok derviş bir araya gelirse, ne kadar efendim kalp, kalpler, kalıplar bir araya gelir, burada manevi bir islim, muhabbet oluşursa, bu sofraya ne kadar efendim e, insan dahil olursa bu manevi sofraya, Cenab-ı Hakk'ın o kadar hoşuna gider. Efendim Rabbimiz o kadar bu meclislerden memnun olur ve o efendim belki belki içimizde gelecek bir garibin, bir gurabanın, bir boynu büküğün, bir fakirin, efendim ki gelmek isteyip de gelemeyenin hatırına hepimizin zikrini kabul eder.
Ve böylece efendim maksat ve murat hasıl olur. Dolayısıyla buna görevli kardeşlerimiz, mesul kardeşlerimiz, kendisini buraya ait hisseden, bu hizmete ait hisseden kardeşlerimiz bu sorunları çözsünler. Çözemedikleri noktalarda var ise efendim bizlere iletsinler. Biz elimizden geldiği kadar bu meselelere yardımcı olalım inşallah. Malum olduğu üzere kardeşlerim, e, buraya efendim ses düzeni için arkadaşlarımız geliyor, gelecek. Onların sözü söylemi burayı bir e, efendim özel bir stüdyo, bir sahne şekline sokup, yani buradaki efendim kayıtların kalitesi ve üçüncü şahıslara ve internetten veya televizyondan dünyanın her yerine ulaştırılması noktasında burada profesyonel bir çalışma yapılacak. İnşallah önümüzdeki haftalar bunu sizler de inşallah göreceli olarak göreceksiniz. Dolayısıyla bundan önce bundan önce efendim e, dergahımızın e, efendim ödemeleri, taksitleri vesaireleri vardı. Bunlar bitti. Şimdi artık ince teferruatlı ve efendim maliyetli işleri halletmeye say edeceğiz. İnşallah efendim e, o ses düzeni, görüntü nakli efendim e, ve buraya efendim buradaki e, efendim ilahi kaside, efendim zikir uyumu ve bunları da güzel bir şekilde sağlayarak dergahımızın bütün dünyada parmakla gösterilir bir dergah olması ve buradaki neşe ve muhabbetin bütün aleme yayılması noktasında bu çalışmalarımızı da yapacağız inşallah. Bir de kardeşlerim, malum olduğu üzere bu dergahları yapmak, e, yapmak e, böyle efendim e, bir e, bu görüntüyü sağlamak sadece yetmemektedir. Yani e, burası şu anda sadece haftada bir gün efendim böyle bir zikir için efendim tahsis edilmiş durumdadır. Bizler de istiyoruz ki burası yedi gün yirmi dört saat çalışsın. Gelinsin, gidilsin, yatılsın, efendim e, kalkılsın, efendim e, gönüller burada fethedilsin, ilmi çalışmalar yapılsın, toplantılar, cemiyetler düzenlensin. Dünyanın her yerinden efendim gelecek misafirlerin efendim, e, efendim e, toplantıları, seminerleri vesaireleri yapılsın. Dergahımızın böyle bir hüviyete bürünmesini efendim temin için gayret ediyoruz. Dolayısıyla bu gayretlerde e, sizlerin de efendim yardım ve desteklerini bekliyoruz. Yani e, Fatih Efendi tek başına bu işlerin altından kalkar mı? Belki kalkar. Ama efendim e, sizler bizim manevi ve maddi destekçilerimizsiniz. Bu manada efendim buradaki yapılan hizmetlere katkıda bulunacaksınız, yardımcı olacaksınız ki bu dergahımız istenilen ambiyansı, istenilen çalışmayı, gayreti göstersin ve fütuhatlara vesile olacak e, işleri el birliğiyle e, efendim yapma e, efendim yetisi, gayreti ortaya çıksın.
O yüzden e, bizim burada e, ürettiğimiz bir takım hizmetler var. Kitap, dergi hizmetlerimiz var, vesaire hizmetlerimiz var ki en son efendim İbrahim Bek Efendi'nin divan şerhi çıktı. Efendim bu, bu eserleri alacağız. Gavs-ı Geylani'nin tefsirleri çıktı. Bunları alacağız. Bir an evvel bunları efendim e, kendimiz alacağız, almakla yetinmeyeceğiz. Üçüncü şahıslara da bunları dağıtarak efendim bizim elimizi rahatlatacaksınız ki biz de bu işleri güzel bir şekilde halledebilelim. Şimdi bir de malum olduğu üzere kardeşlerim, burada çalışan personel kardeşlerimiz var. Sizin içinizden uygun gördüğümüz, seçtiğimiz insanlar var. Bunların e, biz tabii eski dergahlar gibi yapamıyoruz. Eskiden Şeyh Efendi dervişleri, hizmetleri boğaz tokluğuna çalıştırırmış. Bizim öyle, yani biz yine boğaz tokluğuna çalıştırıyoruz ama evinin harçlığı olsun, hem çoluk çocuğu kimseye muhtaç olmasını düşünüyoruz. Burada aşağı yukarı sekiz on tane personelimiz şu anda çalışıyor. Ve bunun belki adeti ilerideki hizmetlere göre daha çok artacak. Bu manada benim aklıma geliyor mesela bir kardeşimizin işi çok iyi mesela, efendim, per, efendim çalışıyor, ticareti var, esnaflığı var. Gelip fakire diyebilir ki efendim bir kardeşimizin efendim maaşı sigortası benim. Veya diyebilir ki sigortası benim, maaşı başka birinin. Veya üç beş arkadaşımız bir araya toplanıp bu personel giderlerinin bir şekilde halli yolunda efendim bizi dinleyen kardeşlerimiz, efendim şehirler, yurt dışından olsun, yurt içinden olsun ve buradaki cemaatin içinden olsun. Bu kardeşlerimiz eğer bu şekilde bir yardımcı olurlarsa biz burada onların onları da memnun edecek, çoluk çocuğumuzun, evladımızın, ahfadımızın da geleceğini güzel bir şekilde planlayacak hizmetlerin altından kalkabiliriz. Yani eğitim çalışmaları olur, Kur'an hizmeti olur, yabancı, efendim, Arapça vesaire eğitim öğretimi olur. Yani bunları hep birlikte yapacağız yani. Dolayısıyla sadece bu binayı böyle ortaya çıkarıp haftada bir Allah deyip buradan ayrılmakla benim gönlüm razı olmuyor. Burayı yedi gün yirmi dört saat çalıştıralım. Türkiye'nin efendim tarikat ve tasavvufun merkezi yapalım. Her türlü eğitim çalışmalarıyla beraber bu hizmetleri devam ettirelim diyoruz. Dolayısıyla bunda da efendim sizler ön ayak olacaksınız, öncü olacaksınız. Efendim hiçbir şey yapamıyor bir kardeşimiz. Hiç maddi çok sıfır durumda. Alacak sekiz on tane kitabı, yirmi tane kitabı komşusuna, komşusuna, patronuna neyse efendim dağıtacak, getirecek. Efendim burada Seyfettin kardeşimiz bu işlerle ilgileniyor. Bu eserlerin dağıtımı ve toplanması noktasında yardımcı olacak. Dolayısıyla dergahına efendim katkıda bulunacak ve bizler de efendim bu sizden aldığımız bu güçlerle daha güzel hizmetleri efendim yapmaya gayret edeceğiz. Elhamdülillah Fatih Efendi on üç senedir efendim hizmet efendim etmektedir size ve ümmeti Muhammed'e. Elhamdülillah. Yani E, bizim işe başladığımızdan bu yere, yani bizim kendi artı imkanlarımızın dışında en ufak bir e, efendim bir zenginlik emaresi, bir bilmem ne emaresi görmemektesiniz. E, elhamdülillah, yani demek ki demek ki burada bir e, suistimal bizde yoktur. Bizde olmayınca bizim ihvanımızda da yoktur elhamdülillah. Dolayısıyla hep beraber bu işe gayret ediyoruz. Efendim e, çalışıyoruz. Bak bu eserleri ortaya çıkarıyoruz. Elhamdülillah Türkiye'nin üç yüz noktasında böyle dergahlarımız oldu, oluştu. İnşallah güzel haberler var. Hacı Bayram Veliullah'ın orada. İnşallah kardeşlerimiz heyetten çıktı. İnşaat hafriyata başlayacaklar. Temel atmaya başlayacaklar. Kırıkkale dergahımızın temeli, ikinci dergahımızın temeli atıldı. Efendim onun açılışına ayrıca biz efendim gideceğiz. Bu geçen günkü ziyaretimizde de Amasya dergahımızın efendim açılışını yaptık. Efendim Amasya'da da efendim bir Halveti Uşşaki dergahımızın bir açılışını yaptık. Hülasa hizmetlerimiz devam ediyor. Benim sizden diyeceğim, yani gemi, şeyhinizin yüzdürdüğü geminin suyu ne kadar çok olursa o kadar menzil alır, o kadar güzel hizmetler olur. Sizler de bundan istifade edersiniz. Mesela bizim bize soruyorlar. Diyorlar efendim e, bizim çocuğumuz var, hangi kursa gönderelim? Ya biz hepsini, bütün cemaatleri seviyoruz. Ayrı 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 gayrı görmüyoruz. Fakat işte desek ki Mahmud Efendi'nin cemaatine gönderin. Çocuk bir müddet sonra onların terbiyesine yetişince Mahmud Efendi'nin cemaatinin efendim ne kendisine ait hissediyor. E Süleyman Efendi'nin cemaatine gönderin diyoruz. Bu sefer Süleyman Efendi cemaatine kendine ait hissediyor. E Fethullah Hoca Efendi cemaatine bu sefer Fethullah Efendi'nin cemaatine ait hissediyor. O da bizim bir kazancımız, yanlış değil ama eğer siz de Uşşaki tarikatını temsil ediyor iseniz ve bizler ediyor isek ve bu işin geleceğini düşünüyor isek gençlerimize eğitim olarak da sahip çıkmamız lazım. Onları yatıracağımız yurdumuz, yedireceğimiz lokmamız, efendim eğiteceğimiz hocamızın olması ve istihdam edilmesi lazım. Biz bunları düşündüğümüz için yani bu, bu, bu ezik konuşmaları yapıyoruz. Fakat bir şekilde bir cemaat olacaksak, şu anda elhamdülillah Uşşaki tarikatını Türkiye'de tanımayan, dünyada tanımayan hiç kimse kalmadı. Fakat hizmetleriyle tebarüz edip de yani bunlar sadece efendim onların gözünde meczubane böyle Allah Allah deyip dağılan adamlardır denmemesini istiyorsanız, bunların aklı başında eğitim hizmetleri vardır, sosyal hizmetleri vardır, gençliğe, çoluğa, çocuğa bunlar da sahip çıkıyor dedirtmek istiyorsanız, o zaman bu işlerin sizler de dert edinip bir şekilde bize bu hizmetlerde yardımcı olmanız lazımdır diye düşünüyorum. O yüzden efendim e, Cenab-ı Hak e, bu yapmayı murat ettiğimiz hayırlı işleri halka eylesin, şerli şerli işlerden bizleri ırak eylesin.
Bu hizmetlerin bir parçası da bizim hac ve umre organizasyonlarımız oluyor. Malum olduğu üzere Medine-i Münevvere'de İbrahim Efendi kardeşimiz güzel bir müjde verdi. Uşşaki tarikatına hizmet etmek için üç katlı bir binanın efendim e, alınması, yani kiralanması söz konusu. Her senelik elli bin riyallik bir ücret olduğu söylendi. İnşallah Allah denk getirirse bir Muharrem'de kontrat vesaireler yapılacak. Ve bundan sonra Uşşaki tarikatının müntesiplerinin hanım ve erkek olarak gireceği, çıkacağı, hizmet göreceği ve bütün meşayihin, ulemanın yiyip içip hizmet göreceği bir, bir yerimiz olacak. Ve inşallah aklı başına hizmetlerimiz olacak. İşte bu neyle olacak? Sizin ve bizlerin gayretleriyle olacak. Ve inşallah e, bu kardeşlerimiz, e, Sami kardeşimiz de bu işlerle ilgileniyor. Bu sene e, bu e, hacca gitmek isteyen kardeşlerimiz varsa kadın ve erkek olarak, önceden adam kontenjan doldu demişti. Yani yine biraz vakit var diyor, öyle mi Sami kardeş?
Yirmisine kadar efendim. Yirmisine kadar.
yirmisine kadar daha olabileceğini söylüyor. Efendim kadın ve erkek olarak bacılarımız, kardeşlerimizden gitmek isteyen varsa, yakın dostlarından da efendim böyle kulağa delik olur kardeşlerimizin, gitmek isteyip de kurada çıkmayanlar var ise Avusturya vizesi olarak biraz farklı oluyor ama e, geçen sene kardeşlerimiz gitti, e, bu sene de gidilebiliyor. Bunu söyleyelim. Bir de ayrıca bizim e, bizim benim içinde bulunduğum bir e, işçi vizesiyle gidilen bir organizasyon söz konusu. Buna da eğer e, katılmak, karışmak isteyen kardeşlerimiz varsa onlarla da beraber bu sene Uşşaki tarikatını inşallah Arafat'ta efendim e, hep birlikte temsil ederiz, edeceğiz inşallah. Hülasa, hülasa kardeşlerim, bugün biraz geç gelmemizin sebebi e, Sami Efendi Hazretleri'nin e, hulefasından, şu anda bizim bildiğimiz icazetli tek halifesi olan e, Hikmet Tuzkaya Efendi'nin Kerimesi efendim düğünü vardı. O da sağ olsun bizi, bizleri efendim bir e, e, dost olarak kabul etmiş, davetiye göndermiş. Biz de bu dar bir zamanda da olsa o efendinin elini öptük sizlerin yerine. Efendim o daveti icabet ettik ve hemen o anda buraya geldik. Ee, inşallah e, Cenab-ı Hak e, bu sayımızı, gayretimizi, hizmetimizi kabul eylesin. Ve inşallah e, bu e, efendinin e, kerimesinin kurdu, kuracağı yuvayı da mübarek eylesin inşallah. Bugün e, malumuz olduğu üzere geçen hafta Perşembe günü Mahir kardeşimizin e, kayın, kayınvalidesi vefat etmişti. E, o, o günün zikrini, muhabbetini gönderdik ama bugün de bir okuma olsun istemişler. Yemek ikram yapmışlar ruhu için. İnşallah bugün zikrimizden, feyiz ve bereketimizden yine ruhaniyetine göndereceğiz. Cenab-ı Hak indi ilahisine kabul makbul eylesin.
Gecemiz hayırlı, mübarek ve müteemmim olsun ve inşallah önümüzde mukadder olan e, Zilkade ayının girmesi, haram aylardan, hürmete layık aylardan birinin girmesiyle efendim oluşacak mevsimden, feyz ve bereketten Cenab-ı Hak her birerlerimizi müstefit kılsın. Rabbim hepinizden, hepimizden hoşnut ve razı olsun.